Seni çok seviyorum. Senin dizilerini çok seviyorum, tamam mı? Anne, sıkıldın mı benden? Eve gidiyorum. Ne yapayım ya? Sıkıldım zaten. Ne? İnsan kimseye almaz. Aldım anne.
Adalet çubuğu. Adalet çubuğu. Adalet çubuğu. Adalet çubuğudur. Adalet çubuğu. Sonsuzluk basılmış bir çubuktur. Adalet çubuğu. Ay. Ah.
Ben bunları pişirmedim. Bir dakika, ben bunu pişirmedim. Arkadaşlar ben bunları pişirmedim. Neyse yiyeyim bari. Oğlum az önce bunlar pişmişti. Aldığında pişmişliği gitti kanka. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Oğlum. Oyun mu çöktü? Zaten sonuçta her şey çöküyor. Doğru düzgün bir şey. Aman be. Öbürü ne alem? Eri şu demirleri. Şu beşini satarım. Zaten bunları satacağım ya arkadaşlar. Neyin yerine alayım ben bunu? Oksijen blokları bir şey yaramıyor. Nedir portalda yaptığımızda bir şey olmuyor zaten. Tamam. Şimdi buna gelirsek bunları da alalım. Neden alamıyoruz? Al şunu at. Al bunları. Tamam. Fırın almıyor. Dur zaten tahtam falan var ya benim.
Iceberg Bombardino. Iceberg Speed Boom Speed. Arjon Speed vs Arjon Patates. Ha ha va va ha. Asa berbek keçelerden mermetalar. Çoy. AFK. Alex I want speed. Birazcık AFK durak. Burada yer var mı? Ben de geleceğim. Şurada biraz AFK kalak. Ne dakika. Şurada AFK duracağım. Hadi oğlum AFK şeyini sunsana. Oğlum şunları alabilsem. Bunlar neden boş yere zıplıyorlar? Ay ben de zıplayacağım lan. Aga ne? Ortama oyun sağlıyorum. Mantıklı değil mi?
Ya basmati pilavı yap orada çok güzel. Basmati pilavı.
Oğlum bana en tincisi lazım zaten buralara çıkmak için. Oğlum ne uğraşıyorum lan ben? Hadi sussana oğlum şu AFK şeyini. Hemen ne uğraşacağım adamlar. Ha buradan. Gel. Oğlum bunlar ne lan? Altın sandık. Oğlum Allah aşkına ya boş bir şeymiş. Yok arkadaşlar boş bir şeymiş. Ben size buradan yapıyorum. Burada daha da hayırlı. Orada pek de hayırlı değil. Orada Nidrar set. Bır bır dikus dikus. Zırhını altın kaplamalı adamlar geliyor en fazla yani. Dur oğlum ya. Girsene. Uaa, gir. Şimdi ilk önce bunlar bütün envan. Sabır. Gir. Buna gir. Bütün envanterdekileri sat. Buna gir. Bütün envanterdekileri sat. Ha bir de bakırlar. Buna gir.
Bakır bloktan bütün envanterdeki bakır bloklarını al. Şimdi dur. Bir altın bloğundan bütün envanterdeki altın bloklarını al. Dur. Kızıl taşların hepsini al. Redstone işte. Şimdi şey kaldı, dur. Sabır. Bakır, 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 bakır. Envanteri gönder. He dur bir daha. Anne metanı alıyor. Buraya gir. Bütün hepsini gönder. Şimdi ha dur. Altınlar. Gir.
Anne hesabı kapıları şak şak kapat.
Al şunu, bütün envanter sat. Şimdi nelerimiz kaldı? Satacak. Altın elma satılıyor mu? Dur ya bir bakacağım altın elma falan var mı? Bir sana mob. Bence hiçbir mobdan altın elma düşmez. O ölümsüzlük totemi. Oo, şimdi satın almaya gerek. Sattık, satın alak. Şimdi neler satılıyor? Şimdi neler satılıyor? İşte. Önceden ben bir şey satın aldım mı ki? Aman! Hiçbir şey satın almam. Beni de bunu da yok. Ben bu sunucuya uzun süre girmeyeceğim. Arkadaşlar animasyon, animasyon. Gezegen başına açın şu kapıları.
Arkadaşlar en son animasyon dedik. 107 like'ı geçti. Vallahi yani ben sizi fazla hafife alıyorum. Tamam. İyi. Şimdi 50 abonemiz var arkadaşlar. Bunu da bilin. Oğlum bura nere lan? Dur öbür taraftan girip bakayım en iyisi. Şimdi o zaman ne yapacağız biz kanka? Selektör yakak, selektör. Selektör. Aman. Teleport. Spam. Ben son nereden gittim arkadaşlar? Şimdi işimizi anonsuna vererek sonuçta işimizi yaptık. Tamam. Arkadaşlar. Dun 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 dun. Korkmaz sövmez muşa. Neyse. Her şey bitti. Her şey bitti. Dostum. Her şey bitti. Aa! Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar.